Bilim insanları buz devirlerinin nasıl başladığını araştırdı. Araştırmanın sonucu küresel ısınma ile birlikte buzdağlarının erimesinin yeni bir buz devrini tetikleyebileceğini gözler önüne serdi. Nature dergisinde yayımlanan araştırmaya göre eriyen buzdağları tatlı suyu Atlas Okyanusu'na taşıyor. Süreç okyanus dolaşımında değişikliklere yol açıyor. Bu da dünyayı yeni bir iklim soğumasıyla tehdit ediyor. Antarktika'daki buzulların erimeye başlamasıyla Güney Okyanusu daha tuzlu hale geliyor. Okyanustaki su seviyesinin değişmesiyle daha fazla karbondioksit atmosferden çekiliyor. Bu da sera etkisini azaltarak yeni bir buzul çağını tetikliyor. Daha önce bilim insanları buzların erimesi ve küresel ısınmanın diğer sonuçlarının okyanus seviyesinde artışa yol açtığı, gelecekte kıyı bölgelerinin sular altında kalabileceği uyarısında bulunmuştu.
Hamsilerimiz hala avlanabilir, asgari boya ulaşamadı. Tarım ve Orman Bakanlığı da kısmi av yasağını uzatma kararı aldı. Karadeniz ve İstanbul Boğazı'nda yirmi sekiz Ocak'a kadar hamsi avı yasağı devam edecek.
Bu sezon hamsiler yasal boy limitleri altında kaldı. Et verimi ve kalitesi düştü. Bunun üzerine Tarım ve Orman Bakanlığı sekiz Ocak'tan itibaren hamsi avcılığının kısmi olarak yasaklandığını duyurdu. Ancak on günlük yasak yeterli olmadı.
Karadeniz'de hamsi avı sekiz Ocak'tan itibaren on gün süreyle yasaklanmıştı. Görülen lüzum üzerine yasak yirmi sekiz Ocak'a kadar uzatıldı.
Bakanlık açıklamasında hamsilerin büyük bir bölümünün halen avlanabilir asgari boy uzunluğunun altında olduğuna dikkat çekildi. Av yasağı kararıyla tezgahlar boş kalsa da balıkçılar durumdan memnun. Kararın hamsi stoklarına olumlu yansıyacağı görüşü hakim.
Biz de zaten ince balığı satmak istemiyoruz açıkçası. Zaten halk da istemiyor. Yani hamsi ince olacağını hiç olmasın bizim için. Büyümesi daha önemli bizim için. Gerekiyorsa bir iki sene tutulmamasını istiyoruz biz.
Bu yıl gönüllerince hamsi yeme fırsatı bulamayan tüketici de kararı destekliyor.
Bu sene hamsi yani istediğimiz gibi olmadı yani hep yani iri hamsi yiyemedik yani fiyatı da bir türlü aşağıya düşmedi. İnşallah iyi olur yani bu yasaklar. İnşallah hamsi irilenir, boyu uzar. Biz de inşallah iri hamsi yeriz yani.
İstanbul Boğazı'nın tamamıyla Karadeniz'de İstanbul Sarıyer Kumköy Aslanburnu'ndan Gürcistan sınırına kadar olan bölgede yirmi sekiz Ocak'a kadar hamsi avcılığı yapılamayacak. Yasağın tekrar uzatılıp uzatılmayacağı da bu tarihte netlik kazanacak.
Boynuzları birbirine takılan iki geyiği görüyorsunuz efendim burada. Haliyle onlar kurtulmak için, birbirlerinden kurtulmak için epey boğuşmak zorunda kaldılar ama bu birinin ölmesi demekti. Ama bekçiler onları bakın nasıl kurtardı.
Boynuzları birbirine takıldı, ayrılmak için dakikalarca boğuştular. Geyiklerin yardımına iki av bekçisi yetişti. Bekçilerden biri onları sakinleştirmek için üzerlerine battaniye attı. Daha sonra elindeki silahla boynuzlarına tek el ateş ederek ayrılmalarını sağladı. O anlar bekçinin üzerindeki kamera tarafından kaydedildi. Sıra dışı kovalamaca Amerika Birleşik Devletleri'nin Kansas eyaletinde yaşandı. Boynuzları birbirine takılan iki geyiği kurtarmak için av bekçileri kolları sıvadı. Bekçiler birbirinden ayrılmak için çabalayan geyikleri bir süre takip etti. Bekçilerden biri kaçmalarını önlemek için geyiklerin üzerine battaniye attı. Daha sonra geyiklerden birinin boynuzunu hedef alarak tek el ateş etti. Birbirinden ayrılan geyikler ormanın içinde kayboldu. Geyiklerin boynuzları kırıldıktan dört ay sonra yeniden uzayabiliyor.
Dünyanın en yaşlı koalalarından olan Loti on dokuz yaşında hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Riverbanks Hayvanat Bahçesi Loti'nin ölüm haberini sosyal medyadan duyurdu.
Out blue zoo lovers out there, Lottie
Torununun torununu gördü. Dünyanın en yaşlı koalalarından biri olarak biliniyordu.
died. Lottie was the mama.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Riverbanks Hayvanat Bahçesi'nin sevilen sakini Loti on dokuz yaşında hayata veda etti.
One of the world's oldest koalas. The average
Loti'nin ölüm haberini hayvanat bahçesi sosyal medya hesabından duyurdu. Yapılan paylaşımda Loti on dokuz harika yıl yaşadı denildi.
Lottie was nineteen. She arrived at the zoo in two thousand.
Loti on bir yavru doğurdu. on beş torununun yedi, onların da üç yavrusu oldu. Geride geniş bir aile bırakan Loti'nin Amerika Birleşik Devletleri'nde hayvanat bahçelerindeki koala nüfusunun artmasına büyük katkı sağladığı ifade ediliyor. Koalalar doğal ortamlarında on üç ila on sekiz yıl yaşıyor.
Great grandchildren.
Türkiye'de çok sesli koro müziğinin kurucu isimlerinden olan ünlü besteci Muammer Sun seksen dokuz yaşında hayatını kaybetti. Sun'un cenazesi pazartesi günü Ankara'da defnedilecek.
Sayısız beste ve derleme, çok sesli türküler, film müzikleri, çocuk ve gençlik koroları. Muammer Sun ardında Türk müziğine ve eğitime adanmış dopdolu bir ömür bıraktı. bin dokuz yüz otuz iki yılında Ankara'da doğan Muammer Sun, müziğe başladıktan sonra Ahmet Adnan Saygun ve Muzaffer Sarısözen gibi öncü isimlerden ders aldı. Sanat kurumlarının temsilcisi olarak T R T Yönetim Kurulu'na seçildi. Ankara Radyosu Çok Sesli Korosu'nu ve T R T Müzik Dairesi'ni kurdu. Geçen yıl Çok Sesli Koro'nun ellinci yıl kutlamasında onur konuğuydu.
Tüm yurda yayılan yüz altmış altı çocuk ve gençlik korosu da Muammer Sun'un eserlerindendi. Sayısız çocuk şarkısı besteledi. Konservatuvarlarda müzik öğretmenleri yetiştirdi.
Sen e, çoktan özel söylemeyi hak etmiş birisin.
T R T ve ODTÜ adına iki büyük folklor derlemesi düzenledi. Çok sayıda türküyü derledi ve koro için seslendirdi. T R T'nin yapımını üstlendiği Kurtuluş ve Cumhuriyet filmlerinin müziklerini de besteleyen Muammer Sun'du.
Kurumumuzun T R T'nin yönetim kurulu üyeliğini yapmış.
Muammer Sun için T R T Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü İbrahim Eren de taziye mesajı yayınladı. Eren mesajında T R T Ankara Radyosu Çok Sesli Korosu'nun ellinci yılını geçtiğimiz yıl koromuzun kurucusu Muammer Sun ve kıymetli sanatçılarımızla kutlamıştık. Bugünse kurumumuza büyük hizmetler sunmuş Muammer Sun'un vefatını öğrendik. Allah rahmet eylesin. Sevenlerinin başı sağ olsun dedi.
Çok yönlü, çok kıymetli, önemli bir müzik insanıydı. Başımız sağ olsun. T R T bir Ana Haber'i noktalıyoruz efendim. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Bültenimizin ardından Gönül Dağı yeni bölümüyle bu ekranda olacak. Mutlu bir akşam geçirmenizi diliyorum efendim. Yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.